Ben de kıyamam ki koparmaya, o yüzden.
Festivalimizin 3. günündeyiz ki etkinliklerin en önemli parçalarından bir tanesi gül bahçelerinde ziyaretimiz var. Vatandaşlarımızla, misafirlerimizle özellikle onlarla birlikte gül topladık. Gül toplamaya da devam ediyoruz. Gülün turizm açısından öneminin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha buraya gelen yabancı misafirlerimizle birlikte görmüş olduk. Bu farkındalığı da oluşturmaya çalışıyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Başdeğirmen'in önderliğinde ilimize artı değer sağlayan gülün daha da tanınır hale gelmesi, daha da şehre katma değer sağlaması, ekonomimizin gelişmesi açısından, turizmimizin gelişmesi açısından düzenlediğimiz bu festivalde gördüğümüz şu ki gelen insanlar da, misafirlerimiz de gerek yurt içinden gerek yurt dışından son derece mutlular, çok memnunlar. Gülü bildiklerini, Isparta'yı bildiklerini ama gülün böyle bir ortamda yetiştiğini, değerlere, farklı güzelliklere sahip olduklarını ilk defa yaşadıkları için onlar da son derece memnun. Onların memnun olması başkanımızın önderliğinde gerçekleştirmiş olduğumuz festivallerde ne kadar doğru bir iş yaptığımızın göstergesi oluyor. Bu bağlamda emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere, valimiz olmak üzere, Turizm İl Müdürlüğümüz olmak üzere, bakanlık yetkililerimiz olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Katılım gösteren insanlara da Isparta'mıza geldikleri için, bizlerle birlikte oldukları için, bu güzelliği bizimle paylaştıkları için, bu güzelliği yaşadıkları için onlara da teşekkür ediyorum. Hep birlikte daha iyisini, daha güzelini Isparta için, ilimiz için, ülkemiz için yapmaya devam edeceğiz.
Bu bir buhar kazanı. Buraya geliş hikayesi çok geldi. Gül Gülüyor ve Yağlı Tohumlar Tarım Satış Kooperatif Birliği. Burayı önemli ve özel yapan arkadaki buhar kazanıdır.
Fabrikamız. Deminki anlattığım sistemin birebir aynısı. Görebilirsiniz. Yağ üst kısmından alabiliyoruz. Artan ben 12 yıldır buradayım. Artık koku gitti bende. Almıyorum ben şu.
Test deneme 1 2 3 4 5. Test deneme 1 2 3 4 5.
Teşekkürler.